Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber Akın'la beraber Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk. Sen obsidian kit aldın mı?
Aldım aldım.
Aldım.
Şöyle bir de kaplayayım diye hemen tak tak arkadaşlar, hemen ikili de bir yardıracağız Akın'la. Sararsa, kısa sürerse be abi belki bir de bir üçlü falan gireriz. Ya da ikili tekrar gireriz sararsa.
Abi kısa sürecek tabii ki de.
Bakarız. Tabi oğlum biz varız. Yani bizi tanımayan da ne bileyim. Dün bir girdik abi Akın'la, yardırdık abi. Bayağı üst üste eller. Ezler abi. Bizim yandaki cıbırla cıbır cıbır ortaya giriyorlar şeye.
Şunları abi birazdan kırarız.
Ben de geliyorum abi şöyle. Şöyle bir bakalım. Abi adam abi. Kanka bu arada sana bir haberim var. Karşısı full noob. İzliyorlarsa selam olsun ama Allah bak ayıp ama yaptın. Atamadın da.
Geleyim mi?
Gel gel.
Bekle kılıç yapayım bari ya. Ay kazma.
<laughs> Öldüm lan. Adamlar noob dedim, öldüm. Bak ayıp. Ben
Bu ne abi, yolu yapmasaydın kanka, bu ne?
namusumla gelip kırmaya çalışıyorum. Siz beni atıyorsunuz.
Oğlum boş yapma lan.
Ayıp.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Hop, ben de küçük lag girdi abi az önce. Geleyim mi? Helal be. O zaman ben bunların ortaya yaptığı yoldan ortaya gidiyorum abi.
Git abi. Kolay ya abi bunlar ya.
Çok ezer abi. Biraz ego kasalım beyler. Şöyle bir çıkalım. Nice abi. Hop hop. Artık böyle eskisi gibi değil de taze videolar atıyorum kanka, böyle daha zevkli oluyor ya. Direkt böyle mesela şeye hakim oluyorsun. O aradaki ne yaşıyorsan falan. Yani stok video yani zor zamanlarda kullanıyorsun da.
Sana göğüslük aldım Demir, gel.
Eyvallah kardeşim, ben de sana yani biraz daha pahalı bir şeyler getirdim.
Diyemiz kaç? Kaç diyen var?
2. Bende yok şu an.
At. Ha, tamam. 5 tane sonra şey alıyoruz. Chest yapıyorum ben. Ne olur ne olmaz abi.
Yap.
Bir tane belki pro bir abimiz gelir. Gerçi imkansız da. Bizden daha prosu. Çok ego kastık ya. Kesin bir şey yaşayacağız abi biz. Ben biraz daha blok alayım. Helal. Abi ben sen kırmızı zannettim abi. Şimdi kırmızı kanka. Şu kırmızı mı? Yok. Bu kırmızı mı?
Gel gel kırmızıya yol yapıyorum ben.
Geliyorum hemen şuradan bir setimi de alayım, geldim.
Kırmızıya team oldum dedim, kaçıyorum abi.
Nerede yapıyorsun sen? Ortadan mı yapıyorsun?
Evet düştüm.
Ha, neyse tamam. Setlere gideriz ya, sıkıntı yok.
Almışım lan birini.
Adam gelmiş, adam gelmiş, adam gelmiş bize.
Hani hani?
Adam gelmiş. Kırmızılar gelmiş.
Kimse yok.
Yok yok gel, yol var, yol. Yol var bak, gelmiş.
Aa yol var lan.
Atlarken gördüm adamı. Setini çek hemen.
Kırıyor burada burada burada.
Kırıyor mu? Nerede?
Arkada.
Tamam ben buradayım kanka, sıkıntı yok.
Dur ben onu öldürmeye gideceğim şimdi. Sen mi gepiyorsun?
Aha. Kanka atladı anda kafasına atlayacağım, ben buradayım.
Aa ben kırmızılar geldiyse şu an yok kanka. Birisi yok şu an.
Kırmızı değil. Turuncu geldi, turuncu.
Ha turuncu var o zaman. Tamam sen alır mısın? Ben gideyim mi adamlara?
Kanka bilmiyorum. Adamın nasıl oynadığını falan. Aa buraya blok falan koymuş kanka adam.
Hmm.
Aa burada burada. Tamam attım aşağıya. Yok atamadım.
Tamam alırsın sen onu, ben gidiyorum.
Tamam kestim. O zaman yaptıkları yoldan gidelim. Bekle beni de bekle, geliyorum.
Hayır kırmızı gelebilir. Sen base'de kal biraz.
Ha tamam, oklaya aldım ben.
Tamam.
Abi.
Oho turuncu daha neredeymiş lan?
Ben oklayayım çektim. Çok nice abi. 2 at 3 at.
Oo.
Beyler görüyorsunuz yani S, ben bir şey demiyorum yani. Tak oyuncular S. Ama tabii ki de benim takipçilerim arkadaşlar EZ, benim takipçilerim pro.
Yo seninkiler de daha bir şey fark etmiyor.
Ya abi ya. Benimkiler kanka has takipçiler.
Arkadaşlar bu arada sevdiğiniz, eğer sizin kullanıp da tanıtmamı istediğiniz bir texture pack varsa açıklama kısmına veya Discord'dan bana özelden atabilirsiniz. Discord linkimiz de yorumlar kısmında sabitlenmiş şekilde.
O bunların oku var kanka.
Okey kanka, bizim de var. Boom.
Tamam ben şunu bir öldüreyim o zaman ya.
Ben artık yedek chest'ler de yapıyorum abi şeye sete şeye chest'e.
Şu adamdan geçersem eğer. Salak. Kanka geçersem çok güzel olur da geçemeyebilirim ya.
Geçersin kanka, sıkıntı yok ya. Geçemezsen de sıkıntı yok kanka, biz gelişiyiz yani, burada bir sıkıntı yok. Chest hazır şeyde, sandıkta.
Geçtim.
Helal.
Bunu atarsam çok iyi. Attım.
Helal.
Bunu da öldürürsem çok iyi.
Helal.
Öldürdüm.
Aldın abi, helal. Ama ben hiç ekstrem yaşamıyorum abi orada. Kırmızının bir tanesi ortada abi. Diğeri bomba.
Kaçtılar. Bize geliyorlar.
Döneyim base o zaman, dur. Allah Allah.
Birisi aşağı düştü. Diğeri burada. Beni atacak bak.
Attı mı?
Hayır atamadı. Salak.
O zaman hemen ortaya gel kanka. Bir tanesi ortada kırmızının.
Tamam 3.
Sen onu alırsın.
Bu, kanka burada 3 level şey var.
Kanka kırmızılarla 1v1 kaldık.
Diye var. Tamam 3 level diye var.
Ortadaki kırmızıya ben kırmızıları kırdım.
Kırdın mı?
Kırıyorum.
İyi o zaman şöyle bir şey yapayım.
Ay. Kanka. Bugün bir prolog var üstünde ya.
Aa bitti. Abi S
Bitti abi. Ay, direkt hiç durmama gerek yok abi videoyu. Boşuna direkt geçtik abi. Boşuna zahmet abi.
S
E-posta diye birisi var.
S A S S S.
Ezamaz.
Ahı geçti. Vahı. Abi meydan okuma ne ya? Ben onu hala anlamadım.
Boş abi herhalde şey. Sonuncuda vardı ya kitsiz başlama falan filan, ben hatırlıyorum vardı bir ara. Hala da var sonuncuda ama.
Biz geldik abi adam. Bak şimdi kendimde vicdan azabı hissediyorum. Şimdi burada proyum diye geçinenler kanka biz geldiğimiz zaman ne oldu? Hep ikinci sıraya düştüler. O yüzden vicdan azabı çekiyorum kanka.
Aga ben hemen gold'u üçlüyorum. Diye Allah'a emanet. Ahı geçtin.
Beyza Allah'a emanet challenge'ımız yok mu peki abi?
Yok mu? Abi hep kırılıyor ama ya öyle bir challenge'da.
Var var. <laughs>
Eskiden tutuyordu ama artık tutmuyor kanka.
Kanka. Galiba artık CraftRise'a yani Müslüman olmayanlara gelmiş herhalde.
Ama var öyle bir challenge'ımız ya. Bir git bakalım bir.
Yapalım abi. Da benim WhatsApp'a mesaj geliyor, ona bir bakacağım.
Hemen şunlara gidelim abi.
Yürümen yok mu oradan? Var abi, yürü. Benim setim var mı? Aa, benim setim yok. Neyse yürü kanka, alırız ya. Kanka bunlar yoklar. Varlarmış lan. Ya bu kadar da ez olmazsa kırıyorum ben. Setim yok kanka, bana şey yapma. Aa çıkmışlar lan. Yan taraf. Yo. Bir saniye WhatsApp'tan.
Ne yapıyorsun abi sen?
WhatsApp'tan mesaj geldi, ona bakıyorum.
Abi AFK da kalmazsın videoda ya. Ayıp yani sana.
Kanka önemli mesaj ama ne yapayım?
Manita.
Aa, yok kanka. Ben ortaya gidiyorum. Bir dakika, sen ne yaptın? Sen niye base döndün abi?
Ne yapacağım ya?
Ne yaptın abi? Sen niye base'e dönüyorsun?
Niye?
Abi o base Allah'a emanet. Ölmeden dönemeyiz o biz base'e. Bozdun abi, sattın.
Abi sen rahat ol.
Sattın abi. Sattın abi.
Sen rahat ol.
Çok gitmek istiyorsan aşağı atlayacaksın abi.
Aa. Bunların yatağı ben gidiyorum diğer yana.
Oğlum benim setim yok, ben ortadayım lan. Kapışmaya gireceğim.
Diye alıp gelsene Beyza.
Kanka bakalım adam beni öldürmezse. Ki adamda biraz şey var. Ama ben abi tabii ki de aldım bak, cıbırım. Cıbırım. Cıbıra da ölmezsin bu arada abi. İzliyorsan selam olsun abi ama cıbıra da ölmez. 15 tane diye aldım geliyorum. Yan base'e geçiyorum kanka 15 tane diye.
Aa bunları gelip kırdılar. Abi ben kıracaktım.
Sarı ortaya geliyor, benden intikam alacak. Sarı intikam alacak benden, gel.
Oha 3 level yapmış lan bizim yan taraf şey diyeyi.
Gel lan. Hayırdır koçum sen? Aleykümselam. See you.
Ahım gitti. Vahım gitti.
Kardeşim burası Twitch değil. Niye şarkı söylüyorsun burada? Telif mi yedireceksin bana?
Aynen kanka. Sana telif atacaklar.
Atıyorlar ki bu arada. Cidden atıyorlar be. Yani hiç izlenmeyen bir kanal da olsam kanka telif atıyorlar. Çok izlenen bir kanal da olsam da atıyorlar abi telifi.
Çok güzel kanal olunca atarlar zaten.
Zaten ama yani bak herhangi bir para kazanma yok. Tamam mı? Herhangi bir şey açık değil. Ve ben telif yiyorum abi.
Ne baktım Muharrem.
Neydi bunun?
Sana baktım Recep.
Dur yazayım. Neyse boşver. Boşu kes lan. Sarı abimize bir gidelim mi? Sarı abimize gitmemiz yok mu? Biz kırıldık bu arada. Hissettim şu anda.
Hayır oğlum ben bakıyorum base'e. Uzaktan bakıyorum yani.
He, sarılara dalıyorlar abi. Ben de sarılara dalanlar team olup sarılara dalacağım.
Aa buraya bunlar da alıyor. O zaman ben şu base'den gidip onlara yol yapayım. Nasıl fikir? Çok iyi fikir. Kanka bizim yan base'imize gelsene be.
Of.
Dur gelmişken şuradan bakayım şöyle.
Ya.
Bizim yan base'imizde 3 level şey var gel.
Geliyorum abi. Aa, yok lan, bizim de 25 tane diye birikmiş. Ben ses oldum, sıkıntı yok. Hatta diye kılıcım falan da çektim şimdi. Ama sarıları almamız lazım kanka, sarılar sıkıntı. Güzel oynuyorlar sarılar.
Aa, bu okları varmış.
Kimlerin?
Abi ya. Uf, hemen de ok yapmazsın ya. Kanka hem buradakileri alıyorsun hem oraya gidip orayı da alıyorsun. Anlamadım ki ben seni.
Kanka ben de zaten yeni de oldum. Ben de geliştim kanka. Ben de cıbır gezecek halim yok benim de.
Bana ne abi?
Abi ölmeseydin abi bana mı sordun ölerken? Ölerken yalnız.
Abi de buraya blok... Abi şu yollara giderken blok koymaz mısın artık?
Kanka ya o ara sıra oluyor böyle.
Ara sıra olmuyor abi. Yolu mahvediyorsun. Burada kazması olmayanlar da var.
Kazma al kanka. Ama senin alman gerek yok kanka, sen varsın.
Bir C'den Efe.
<laughs>
Muhteşem espriler.
Sarı. <laughs> Sarı. Sarı ne yapıyorsun sarı? Sarı. Sarı. Yapma koçum öyle sarı. Sarı lagır. Heh tamam öyle. Sarı yapma koçum öyle şeyler. Bak cız sonra cız. Abin kızar bak. Ya sarı onu da yapmazsın bu arada ya. Bak ah, ah, girdi. Kanka sarıya gelsen alırız sarıyı bu arada.
Gelmiyorum. Aa oğlum beze adam gel. Ya Efe ya. Hala sarı diyor adam ya. Kapattı.
Geçmiş olsun.
Abi ne geçmiş olsun. Gelebilirsin Beyze.
Geliyorum abi. Eğer ki kasacaksa geliyorum. Döndüm abi, şu an yoldayım.
Kasıyor şu an ya.
Tamam o zaman geldim kanka, sıkıntı yok kasıyorsa. Mitteyim. Kaç bir kişim var?
Evet.
Tamam o zaman abi o kırmaz.
Kanka başlayacağım ama he.
Geldim yan base'in. Yan base'in ortaya giden yolundayım.
Abi adam üstümüzü falan her yerimizi kapattı. Ne yapacak bana?
Tamam geldim kanka, sıkıntı yok.
Tövbe tövbe.
<laughs> Kanka. Senin namus gitti galiba. Bak o shift'e basıyor bir de. Kanka çık sen. Senin çıkman için yer açtım.
Dur çıkacağım.
Kestim tamam.
Bana diye falan versene ya.
Ah. Attım.
Evet abi ben şimdi mavilere gideceğim. Aa bir daha geliyor, bir daha geliyor. Efe Efe ben set yapayım hemen.
Yap. Zincir zaten ya.
Ama benim kılıcım yok, öyle bir sorun var. Tahta kılıç var.
Kanka sıkıntı yok. Tahta kılıçla ben neler yaptım. Bizim base'de şu yok kanka. Bu olsa biz bunu adamları alırız.
Kanka karşıdaki diğerleri salsana, benim ihtiyacım var.
Al kanka gel. Sıkıntı yok. Al. Hatta sana bir tane buradan. Bir tane burada diye atayım sana. Heh. Yapatayım mı? Sal onu. Sal onu abi. Tamamdır abi. Diğerleri ver. Bizim base'deki diğerleri al.
Oh verimlilik 3 mü? 20'lik mi bu? Al kanka al, vereyim al.
At abi. V1 değil değil mi bu? Abi. Heh. Götüne sokarız. Daha var ya bak Doğu bak.
Ne oldu oğlum?
Benden önce Doğu. Sana var ya bir gram bir şey bırakmıyorum abi base'de.
Ne oldu? Niye ki?
Bırakmıyorum abi. Al abi ben 20'lik kazmamı aldım abi.
Allah Allah. Niye öyle? Anlamış değilim ben. Sen niye öyle dedin?
Sok abi onu beğendiğin artık yapacak bir şey yok. Al abi 20'lik kazmamı aldım. Geçmiş olsun.
Diye atsana. Oğlum ne yapıyorsun? Hayır boş yapma.
Şaka yaptım lan, şaka yaptım. <laughs> Bir tane kırdım orada.
Abi chest yok mu ya?
Bir 20'lik kazması olmayan da ne bileyim.
Artı bir. Boşu boşuna.
Biz kime gidiyoruz şimdi?
Kan maviler önce. Sarıları boşver.
Okey dön o zaman abi.
Şu kırayım ya. Aa bu 20'lik kazma değil mi? Verimlilik 3 olan.
Yok kanka verimlilik gücü 10'luk kazma.
Vay be. Ben 20'lik kalacağım o zaman. Bunu ne yapayım abi ben?
Bu maviler noob bu arada kanka. Adam beni ortadan gördüm. Atamadı ortadan beni. <laughs> 2 saattir V2 20'lik kazma zannediyor bize onu ya.
Ben 20'lik kazma sandım, o yüzden şey yaptım oğlum.
Hayır hayır, oku var, oku var, oku var, oku var.
Tamam bekle, beni bekle.
Kaçtım ben abi. Tamam. Kanka ben bunlara yapacak bir şey yok artık. O ya ortaya gidip biriktireceğiz abi bunlara bir şeyler.
Ender Pearl yapacağız abi. Geç ortaya, ben birazcık diye toplayacağım, geleceğim.
Tamam sen iki base'lerine kasıl kanka, ben de ortadakilerden kasılayım.
Ne oluyor lan? Sıra bize gelmesin. Bakayım yandan yol mu yok abi.
Yok.
Turuncular ne yapıyor? Turuncular kale yapıyor. Turuncular zorlayacak bizi. Tamam, bir kişiymiş.
Bana ne abi.
Ama kırılmış zaten.
Bir Ender Pearl'le ben işte yapılımıza bakar.
Aynen abi. Burada çok gold var ya. Çok gold kasıyoruz abi ortadayken. Neyse biraz biriksin, ben de keşfe çıkayım. Şimdi mangolar var. Biz varız. Bir de Allah. Ok sen yiyorsun değil mi?
Attım. Aa. Abi attım düşmedi ya.
Ama mavilerin kırmızıdan yolu var. Ben kırmızıdan gizli gizli mavilere gidiyorum.
Aha düşürdüm. Kanka gel gel, oku olan gitti.
Düşürdün mü? Tamam geçtim ben kırmızıdan onlar o zaman.
Buradan nasıl yol var lan? Hah.
Geçtim abi.
Abi inşallah hala şey yoktur.
Geçtim, beni görmediler bile. Geliyor kanka sana doğru.
Aa varmış, oku varmış kanka, ben öldüm galiba.
Yok, attım onu.
Attın mı?
Aha.
Tamam geldim o zaman. Tamam S. Aa kaçıyorlar.
Kaçıyor kanka. Sen git onları al okla. Bak kırmışım lan. 20 kazman var doğru. Ben de bekliyorum kırmayı.
Aşağı düştü biri.
Tamam ben de oklaya o zaman abi bir tane.
Aa bir tane boşluk var orada, dikkat et. Yolda boşluk var.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum. Ben de bir tane bir oklaya alayım.
E bu da gitti. Tamam gel mangoyu da alalım. Abi S.
Çok az beyler yani bakın.
S. G, S.
Kaç dakika? 32 dakika olmuş ya. Ama bu 32 dakikanın içinde şey var kanka bir de.
G.
Şöyle bir şey var. Biz en başta Skywars falan da kaydettim ben. Hazır.
Tamam onları keser böler halledersin sen.
Isınırken. Aynen abi. Maksimum video 20 dakika bu arada.
Nerede abi son adam? Kendi base'inde mi?
Kendi base'inde kalem falan yapıyor Deniz. Üstten kanka yandan yolları var gerçi. Sarıdan. Dön abi sarıya.
Abi ben tekrardan oraya mı geleceğim ya?
Gelme sen ortadan saldır kanka. Bir ikimiz de oradan gelsek atar ikimiz de oku varsa. Sağlık için. İçim için.
Ortadan mı geleyim? Bir arkana bak.
Adam gördü bizi bu arada. Adamın oku var.
Bana ne?
Ben okluyorum, git sen.
Abi sen nasıl bir noobsun? Kanka gelmen lazım, aldı benim o.
Adam al şey yemiş, enişli yemiş kanka, kanka enişli yemiş. Kanka kaç, bunu okla atacağız, başka çare yok. Kaç kaç kaç. O eniştenin süresi biter ki. Sende yumruk mu var? Çok güzel, bende de güç var.
Beni şey yaptı.
Ah ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Öldüm ben.
Bitmiş eniştesin süresi.
Alırsın o zaman. Helal be.
Arkadaşlar, o zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolara görüşmek üzere.
Görüşürüz.